Herkese merhabalar. Ee, beni bu toplantıya davet ettiğinde sevgili Nermin, e, dedim ki ya ben sözelciyim, bu kadar sayısalcının arasında biraz e, hani acayip olmaz mı acaba? E, dediğim gibi en son bu kadar e, mühendis adayıydı o zaman. Geçtiğimiz yüzyılda herhalde e, birlikte olmuştum lisede. E, ben sosyoloğum e, ve iklimhaber nokta org ve EkoIQ adında iki tane yayınla uğraşıyorum. on iki yıldır sadece sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği alanında aslında e, iletişim materyalleri üretiyorum. E, bu konudaki bilgiyi e, çoğaltmaya çalışıyorum. E, başta dedim, e, yani ben bir sosyolog olarak da bu işe girdiğimde e, hep şunu yapmaya çalıştım. Bu teknik bir konu değil. E, bugün de bunu anlatmaya çalışacağım. Yani benim hikayem bu aslında. E, çünkü e, bundan iki bin on yılında tam olarak başladım aslında bu alanda çalışmaya bir iletişimci olarak. Ve o zamandan bu yana e, bu çok önümüze çıkan e, bir aslında hep önerme. E, bu işi tamamen bir teknik konu olarak ele almak. E, ama bu sadece teknik bir konu asla değil. Arkasında devasa bir teknik e, ve teknoloji sorunu barındıran, çözümleri de teknik ve teknolojiden tabii ki gelecek ama onunla sınırlı olmayan bir sorun. Bugün aslında sürdürülebilirlik dediğimiz şeyin de herkes değişik kavruyor ama benim kavrayışım e, bu var olan uygarlığın aslında e, bütün takıldığı yerlere bir cevap üretme çabası. E, niye sürdürülebilirlik bunun adı? Çünkü sürdürülemiyor. Yani bu uygarlık e, olmadı arkadaşlar. Yani buraya kadar kurduğumuz uygarlık olmadı. Çünkü her yerinden tel tel dökülüyor. Ee, şöyle söyleyeyim, e, küresel ekonomik krizler kapitalizmin kendi döngüsü içinde otuz kırk yılda bir olur. Hani bunu bin sekiz yüzlerden beri aslında tespit edilmiş durumda. Sosyal toplumsal krizler de e, dönem dönem çeşitli bölgesel yer, yerlerde olmuştur. Çevresel krizlerde çeşitli alanlarda insanlık tarihi boyunca olmuştur. Ama bunların hepsi aynı anda küresel çapta hiçbir zaman olmadı. Bu işte neden uygarlık krizi dediğimi aslında anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü ekonomi, toplumsal olan ve çevre. Zaten bundan başka artık insanlık adına geriye kalan bir şey var mı ki? Bütün bunlar e, bir arada mükemmel bir fırtına oluşturmuş durumda. E, bunun ne kadar farkındayız, ne kadar farkında değiliz. E, aslında yüreklerimizde bunu hissettiğimizi de çok iyi biliyorum. E, ama e, insanoğlu ne yazık ki kendisine böyle çukurlar kazıp o çukurlara düşmekte oldukça da mahir.
E, ama ben çok hiçbir zaman e, çok kötümser bir insan olmadım. E, yaşlandıkça daha da iyimser olmaya başladım. Çünkü bütün bu sorunları üreten insanlık, bütün bunlara çözümler de üretebilir. Bunu çok net olarak biliyorum. Buraya ayağımın tozuyla, çöl tozuyla geldim aslında. E, COP yirmi yedi, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Zirvesi. Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde, kent diyorum ama bir kent aslında ortada yok, orada bir e, tatil merkezleri e, bütünü diyelim. E, orada bir konferans merkezinde otuz beş kırk bin kişi belki vardı. Dünyanın her yerinden, yüz doksan dört ülkeden hem resmi temsilciler, delegeler, hem de sivil toplum temsilcileri, akademisyenler, uzmanlar yirmi yedinci kez buluştular. yirmi yedi, COP yirmi yedi, o yüzden bu e, iklim değişikliği özelinde e, en büyük organizasyon e, ve bütün müzakerelerin, yani bir organizasyon diyorum ama e, delicesine e, tartışmaların yaşandığı, protestoların içeride olduğu ve ülkelerin e, ne yazık ki ulusal çıkarlarla e, insanlığın genel çıkarları arasında e, bir tartışmayı sürekli e, ürettikleri e, ve halen de sınırlı gelişmeler olmakla birlikte e, tam bir çözüm bulamadıkları bir yer. Biraz önce bahsettiğim aslında insanlığın e, birbirine e, birbirine çelmelediğini zannettiği ama sonuçta hepimizin aynı gezegende yaşıyoruz. Çocuklarımız aynı gezegende büyüyecek. Daha önce iklim krizini böyle olacak, bir süre sonra olacak bir şey olarak ele alıyorduk ama bugün şunu biliyoruz ki iklim krizi bugün burada ve şu anda gerçekleşiyor. Dünya emisyonlar nedeniyle bir nokta bir bir nokta iki derece ısınmış durumda. Dünya ortalaması yani sanayi devrimi öncesine göre şu an bir nokta bir daha sıcak. bir nokta bir dereceden ne olur demeyin. Ee, şunu düşünün. İnsan, insan vücudu otuz altı buçuk derece. Sürekli otuz yedi buçuk derece ile yaşadığınızı düşünün. Bu aslında bütün e, yaşamsal e, e, mekanizmaları yavaş yavaş çözen, bozan bir şey. Dolayısıyla e, yani burada güzel parlak bir yerdeyiz. Evlerimizde hala ısınabiliyoruz. E, yazın serinleyebiliyoruz. Bir yerden bir yere uçuyoruz, gidiyoruz. E, ama inanın bunların hepsinin e, e, oldukça yüksek bir bedeli var. Bu bedeli biz daha bir kısmını ödüyoruz. Ama eğer COP yirmi yedide olsaydınız, orada izleyebilseydiniz, şunu çok net görürdünüz. E, bazı ülkelerin e, yok oluyor. Yani küçük ada devletleri yok oluyor. Şu anda okyanusa batıyorlar.
Yani emisyonların yükselmesi dolayısıyla e, biliyorsunuz e, ısınma gerçekleşiyor bir nokta bir derece. Bu buzulları eritiyor ve deniz seviyeleri yükseliyor. Bu en bildiğimiz örneği ama aynı zamanda sadece bir ısınma olarak ele almamak gerekiyor. Küresel, küresel ısınma kavramını o yüzden çok kullanmamaya, onun yerine iklim krizi demeyi tercih ediyoruz. Çünkü e, sonuç aşırı iklim olaylarıyla aslında kendisini var ediyor. Ve bu fırtınaların güçlenmesi, olmayacak yerde olmayacak fırtınaların olması, büyük kuraklıklar, aşırı sel, aşırı yağmur kaynaklı sel, e, bunlar gibi on, dolu, hortum, yani olmaması gereken yerlerde, tropik iklimlerde olacak şeyler, artık kendi coğrafyamızda bile bunu görüyoruz. Ve bunun ne yazık ki eğer bu şekilde giderse, e, bunun devam edeceğinden de e, herhangi bir kuşkunuz olmaması gerekiyor. E, bilim insanları bunu yüzde doksan dokuza yakın bir kesinlikle söylüyorlar. E, burası da mühendislerden oluşan e, bir topluluk, çoğunlukla e, bilim temelli, bilim bunu söylüyor. Peki e, bu COP yirmi yedide sadece iklim krizi mi konuşuldu? Hayır, iklim kriziyle bağlantılı bütün sorunlar ele alındı aslında. Bu biyolojik çeşitlilik kaybı, ekosistem hasarları, ormansızlaşma, e, aşırı iklim olayları, bütün bunları konuştuk, konuşuldu. Ama bunun dışında işte toplumsal yanına geliyoruz. Bütün bunların şu anda çok ciddi bir etkisi var. E, bu tarıma etki ediyor, e, kentsel altyapıları yıkıyor ve hiçbirisi geçmiş yüzyıldaki kurduğumuz uygarlığın bu değişen yeni hava şartlarına, yeni iklimsel istikrara uygun değil. Daha doğrusu buna bir istikrar diyemeyiz. Halbuki insanlık bir iklim istikrarı üzerine kuruldu. Bu iklim istikrarı aslında insan uygarlığını var edendi ve ne yazık ki on binlerce yıl süren bu iklim istikrarı şu an tamamen bozulmuş durumda. Ve eğer böyle devam edersek bu bozulma devam edecek. Peki bütün bunların arkasında ne vardı diye konuşursak e, COP yirmi yedide e, para konuşuluyor. Ama böyle yüzünüzü buruşturmayın. Ben para deyince böyle e, kahrolası bir şeyden bahsetmiyorum. Çünkü para dediğimiz şey insanların icat ettiği en önemli şeylerden biri aslında. Çünkü biz e, paranın nereye gideceği, hangi yatırımları yapacağımız, parayı nereye akıtacağımız, paranın nereden geldiği aslında bütün maddi uygarlığı belirleyen şey. Sizler için de geçerli. Siz daha e, verimli, e, yenilenebilir enerjiyle tamamen çalışan, e, hiçbir atığını üretmeyen yapılar yapmak istemez misiniz? Mutlaka istersiniz. Ama bunlar için İkna etmeniz insan, gereken insanlar, gruplar, kümeler var. Ee, eğer kamu da buna, e, kamu çünkü kamu aklı çok önemli. Ben devlet demeyi tercih etmiyorum. De, kamu yönetimi demeyi tercih ediyorum. Çünkü devlet biraz yabancılaştırıcı bir şey. Aslında bu bir kamu yönetimi ve dünyanın her yerindeki kamu yönetimleri, bizimki de dahil olmak üzere uzun vadeli düşünmek zorundalar. Şirketler kısa vadeli belki düşünebilir bazı şirketler. Ama kamunun, kamu yararının uzun vadeli ve sadece, çünkü ekoloji sınır da tanımıyor. Yani bu insanlar, adaları yok olan insanlar, inanın bir kilo kömür, bir e, litre benzin yakmamış insanlar. Ama bütün varoluş koşulları, bütün yaşam alanları yok oluyor. Ama bunun çok uzak bir yer olduğunu düşünmeyin. Yani sadece uzaklarda gerçekleştiğini düşünmeyin. Bu bugün burada yaşanıyor ve etkilerini çok daha fazla önümüzdeki günlerde göreceğiz. En önemli şeylerinden biri tarımda yaşanan. Çünkü tarımda bütün iklim rejiminin değişmesi tarımda inanılmaz bir verimlilik azalt, azalışına götürüyor. Ve bunun sonucu fiyatların artması. Fiyatların artması ilk önce yoksulları vuruyor. Çünkü onların temel gelirleri bu. Ama bunun e, hepimizi vurmayacağını, hepimizi etkilemeyeceğini, büyük toplumsal çalkantılar yaratmayacağını düşünmeyin. Bakın dünyada bir mültecilik sorunu var. Bu mültecilik sorunu sadece siyasi rejimlerin başarısızlıklarından değil. Suriye'deki e, büyük e, bu çatışmanın arkasında bile çok uzun süren bir kuraklık, iklim nedeniyle, iklim değişikliği nedeniyle yaşanan bir büyük kuraklık yatıyor. Ve yönetilemeyen bir su sorunu yatıyor. Onun arkasından aslında bu ayaklanmalar ve ondan sonra çatışmalar başladı. Dolayısıyla e, bir yerde olan kelebek etkisiyle, dünyanın bir yerinde olan kelebek etkisiyle hiç kimseyi huzurlu bırakmayacak bir yere doğru götürüyor. COP yirmi yedide para konuşuldu dedim. Paranın nereye gideceği konuşuldu dedim. Bugüne kadar iklim değişikliğinin, iklim krizinin iki temel başlığı vardı bütün bu müzakereler. Bir tanesi azaltım, mitigasyon dediğimiz. Yani iklim değişikliğine neden olan sera gazlarının, karbondioksit üzerinden söylüyoruz ama tüm sera gazlarının azaltımı. Çünkü bunu azaltmadığımız müddetçe ve sadece azaltmaktan bahsetmiyorum. Bakın iki bin ellide Avrupa Birliği, Amerika ve daha birçok devlet Türkiye'de iki bin elli üç sözünü verdi. Karbon nötr, karbon net sıfır olma sözü verdi. Ama bunun nasıl yapılacağı konusunda Avrupa Birliği dışında çok doğru bir planı olan yok.
E, en önemli başlıklardan biri bu. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu bütün fosil yakıtlardan kademeli olarak çıkarak ve onu yenilenebilir enerjiyle ve enerji verimliliğiyle ikame ederek tabii ki. İkinci başlık nedir? Uyum. Çünkü iklim krizi gerçekleşti. Gerçekleşmeye devam ediyor, hızlanmaya devam ediyor. Dolayısıyla bütün altyapılarımızın, bütün e, binalarımızın, e, kırsal e, altyapıların hepsinin yenilenmesi gerekiyor. Bunun için de para gerekiyor. Bu da bir para şeyi. COP yirmi yedide buna bir tane daha eklendi ve uzun tartışmalar sonunda eklendi. E, gelişmiş ülkeler e, özellikle buna, e, özellikle Amerika ve petrol üreten ülkeler tabii ki e, buna çok ayak dirediler, çok uzun süre. E, bu da kayıp ve zararlar başlıyor. Çünkü e, kayıp ve zararlar e, öylesine büyük ki birçok ülkede, e, sadece ada devletlerini düşünmeyelim. Şu anda Sudan'da büyük bir açlık var. Büyük bir kuraklık var. Bunun gibi onlarca ülke, bunlara iklim kırılgan ülkeler diyoruz. E, sayıları yirmi otuzu buluyor. E, neredeyse varlık ve yokluk durumundalar. Ve tarihsel emisyonları nedeniyle borçlu olan gelişmiş ülkelerin bunların hasarlarını ve kayıplarını ve bundan sonra yaşama şanslarını yaratmak için e, bir ödeme yapması talep ediliyordu. Bu on beş yirmi yılın tartışması. Sonunda COP yirmi yedide bu gündeme geldi. Bununla ilgili bir fon kurulmasına da karar verildi. Bunu da Avrupa Birliği e, saf değiştirdi. Yani bu konudaki e, daha önce o da e, bu konuda ayak sürüyordu ama çok e, dinledik onları dedi. G yetmiş yedi gelişmekte olan ülkeler ve bu iklim kırılgan ülkelerin toplam e, birlikteliğini dinledik ve onlara hak verdik. Bunlar için bir ayrı fon kurulmasına karar verdik dedi. Yine yani iş paraya geliyor. Bu paranın nereden gelip nereye gideceği e, dünyanın bundan sonraki gidişatını belirleyecek. İşin ilginç ve iyi tarafı bütün çözümler de elimizde. Bakın yani teknolojik olarak. E, bu iklim krizini çözmek için e, herhangi bir, e, siz benden çok daha iyi biliyorsunuz mutlaka. E, bütün bu teknolojiler, bugün zaten hepsini konuşacağız. Ama şunu da çok iyi e, tespit etmek ve görmek gerekir ki e, bunun arkasında bir toplumsal desteğin, bunun arkasında bir aklın olması gerekiyor. E, bizim Konda'yla İklim Haber'in yaptığı bütün araştırmalar şunu gösteriyor. Türkiye toplumu, Türkiye üzerine dört yıldır araştırma yapıyoruz. İklim krizi konusunda Türkiye toplumu dünyadaki en bilinçli toplumlardan biri. Yani varlığı konusunda. Hiçbir, yani o kadar yüksek ki iklim inkarcılığının en yüksek, en düşük olduğu ülkeyiz biz.
Korku ve endişeyi ölçüyoruz. Endişeli ve çok endişeli. Yüzde yetmiş beşe yakın endişeli ve çok endişeli rakamı çıkıyor. Türkiye toplumu e, hani tarihsel kökenleri itibarıyla, yaşadığı afetler dolayısıyla ve biraz da pratik zekasıyla bunun farkında. Ama bunun en az farkında olan ya da farkında olup da bunun gereklerini yerine getirmeyen ne yazık ki biz okumuş yazmışlarız. Bunu çok net söyleyebilirim. Ee, burada e, sadece mühendislere iş düşmüyor elbette ama bugünkü gündemimiz mühendisler olduğu için çuvaldızı biraz onlara batıralım. Yoksa bu sadece dediğim gibi baştan söyledim, sadece mühendislerin işi değil. Öğretmenlerin, sosyologların, psikologların, şehir plancılarının, mimarların, sanatçıların, herkesin görevi. Ama sizin elinizde e, bu teknolojileri biliyorsunuz, uygulayabilirsiniz. E, bunun için bu konuyu çok iyi anlamanız, çok iyi bilmeniz e, ve e, vicdansız ruhlara da bunun, çünkü vicdansız ruhlar da var ne yazık ki. Var bu dünyada. Yani daha doğrusu kendi vicdanları belki var insanların ama kurumlar, hani kurumlarım, kurumlarımız böyle diye belki karşı çıkıyorlar. Onları sadece bir varoluş yok oluş mücadelesi olmadığını, aynı zamanda bunun bir gerçekten para kazandıran, bundan sonra çok daha para kazandıracak olan, hatta yaptığınız bu kötü yatırımların ölü yatırımlar olduğunu anlatmaya ihtiyaç var. Bunu da bence bu kurumlara, bu finans kurumlarına veya yatırımcılara en iyi siz anlatabilirsiniz. Ben de bu görevlerden bir parçasını size veriyorum. Çok teşekkür ediyorum.